Merhaba, ben Miray. Sanırım dönüşüm derdim. Şirketleri daha sürdürülebilir iş modelleriyle dönüştürerek yaşanabilir bir dünya için kalıcı etki yaratır. Kaynakları verimli kullanarak uzun vadeli değer yaratmak, çevresel, sosyal, ekonomik sürdürülebilirliği şirketin D N A'sına işlemek, iş modellerinden paydaş süreçlerine kadar aslında birçok farklı konuda bütüncül bir dönüşüm sağlamak. Veriyle konuşur, stratejiyle yol gösterir, etkiyle değişim yaratır. İnsan kaynakları, kurumsal iletişim, mali işler, idari işler, muhasebe ve iç denetim gibi aslında birçok farklı departmanla birlikte çalışıyoruz. O yüzden bu soruya cevabım sanırım herkes. Çünkü sürdürülebilirlik herkesin sorumluluğu. Sürdürülebilirlik sürekli gelişen ve değişen bir alan. O yüzden merak edin. Sayılarla konuşmayı öğrenin. Büyük resmin yanında küçük detaylara da hakim olun. Çünkü küçük detaylar günün sonunda büyük değişimlere dönüşüyor. Ve sabırlı olun, sürecin etkisini görmeyi bekleyin.